Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere şehriyeli yoğurt çorbası tarifi vereceğim. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Çorbamız için gerekecek malzemeler: üç su bardağı soğuk su, iki su bardağı yoğurt, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı un, yarım çay bardağı tel şehriye, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı dolusu da kuru nane. Tencerenin içine yoğurdumuzu koyalım ama daha altını açmayalım lütfen. Ocağın altını açmıyoruz. İlk etapta yoğurdu koyalım. Yumurtamızı koyalım. Güzelce karıştıralım. Unumuzu da katalım. Tekrardan çırpıyoruz. Suyumuzu da koyalım. Su soğuk olsun lütfen. Kesinlikle sıcak su olmaz. İsterseniz bir bardak da et suyu varsa evinizde katılabilir. Gayet güzel olur. İyice karıştırıyorum şimdi. Bütün malzeme birbiriyle karışsın. Ocağımızın altını açalım. Çorbamızı karıştırarak kaynamasını sağlıyoruz. Kesinlikle bırakmıyoruz. Karıştırmayı da bırakmıyoruz. Yoksa yumurta içinde pişer. Yoğurt da kesilir. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağım. Çorbam kaynamaya başladı. Şehriyelerimi içine atıyorum. Ve ocağın altını orta dereceye getiriyoruz. Bu esnadan sonra karıştırmanıza gerek yok. Arada bir karıştırırsınız. on dakika pişmeye bırakıyoruz. Çorbama bakıyorum. on dakikadır kaynıyordu. Arada karıştırdım. O kadar. Kaynadıktan sonra artık öyle devamlı karıştırmıyoruz. Gayet güzel olmuş. Çorbam pişti. Çorbanın tereyağını da eriteceğim. Tuzumuzu her zaman için yoğurtlu çorbalarda en son katın. Yani ocaktan almadan önce. Yoksa yoğurdunuz kesilir. Ben ocağımın altını kapattım. Çünkü çorbam hazır. Tuzunu ekliyorum. Tereyağı kızınca kuru nanesini ekleyelim. Biraz kızdırıyoruz. Şöyle yirmi saniye, on yirmi saniye kadar. Çorbaya döküyorum. Eğer size katı gelirse bu çorbanın kıvamı, kaynar su ekleyerek ayarlayabilirsiniz. Benim için gayet güzel. Hiç su eklemeyeceğim. on beş dakikada çorbayı hazırladım. Çok kolay ama çok da lezzetli bir çorba. Özellikle çocuklar çok seviyor.
Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.